Sanmayın ki yayladayız. Yayla gibi bir köydeyiz efendim.
Yayla, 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 Ortaören yayla, yayla, yayla.
Yayla gibi bir köydeyiz. Ortaören'deyiz efendim. Yaylalarda e, olurdu ama tabii e, ön, çok önceleri.
Tabii.
Nedir annem bunun adı?
Yayuk.
Ya yok. Ne işe yarar bu ya yok?
Yayuk. Bu ya, ne işe mi yarar? İneklerimizi sağarıq, kaymağını çekeruk. Bu yayığın içine koruk, tereyağını çıkarırıq.
Öyle mi? Ama tereyağını çıkarmadan önce ne yaparız annem?
Tereyağını çıkar.
Sallanır mıyız?
Sallanırıq ve ya, yayarıq.
Sallanır. Nasıl yayılır bu yayık? Hadi bakalım beraber.
Yayarıq.
Bir dakika. Fatma Girik gibi annem. Bir dakika dur, beni geçti annem ya. Beni va- vallahi karşıya savuracağım beni. Şimdi karşılıklı mı yapalım? Yoksa bir kişi böyle tek yönden mi yayılır, yoksa karşılıklı iki kişi mi?
Karşılıklı da yayarıq. İki adam çok olur, yayamam.
O zaman biz iki adamız çoğuz.
İki adam yayarıq.
O zaman karşılıklı yapacağız. Annemle yayık yayacağız sevgili izleyiciler. Hadi bakalım yayık yayma başlıyor.